Baba. Baba müsait misin?
Gel, gel, gel.
Baba ne yapıyorsun?
Nefes egzersizi yapıyordum da.
Peki.
Bir problem mi var?
Yani tam problem de sayılmaz ama bir şey var.
Dinliyorum.
Baba bak, ben sana açık konuşacağım. Biz Ada'yla hala birlikteyiz.
Biliyorum.
Ne? Nereden biliyorsun baba?
Bak, bunda bu kadar şaşıracak ne var? Gözlerinden belli.
O kadar belli oluyor mu?
Ah, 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 ah. Evlat, ben senin babanım. Gözlerindeki acıyı gördüğüm günler oldu ama şimdi bakıyorum, bunun o gördüklerimle uzaktan yakından alakası yok. Başından beri duygularından kaçma demiştim sana.
Kaçmıyorum zaten baba. Kaçamıyorum.
Aferin evlat, doğru yoldasın. Aferin. Duygularından kaçma. Bravo. Kimsenin size engel olmasına izin vermeyin. Ha, bu arada annenle Elif'i alıp 2 günlüğüne tatile götüreceğim.
Niye babacığım, niye tatile gidiyorsunuz? Bir sorun mu var?
Ya, biraz yalnız kalın. Herkes sizi çok etkiliyor. Annem biraz uzak kalsın. Bu arada siz de adayla olan ilişkinizi düzenlersiniz.
Canım babam benim. Bir sarılabilir miyim baba?
<laughs>
Ada, işe mi gidiyorsun?
Hı.
Akşam içemediğin bu odayı şirkette mi içeceksin? He?
Ya işte teyzem tutturdu boza boza diye diye. Ne yapacağım?
Kız Ada sana ne diyeceğim ya? Bora bu aralar biraz sıkışık mı?
Nasıl?
E kız çocuk akşamları bozacılık yapmaya başlamış ya. <laughs> Gördüm sizi dün ben balkonda. <laughs> Yok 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 yok.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Kız söyler miyim? Söyleyeyim de tansiyonu tepelere çıksın kadının. <gasps>
Allah korusun.
Allah korusun.
Allah korusun. Teyze hoş ne yapayım ya? Ne yapayım? İlla konuşacağız dedi. Gönderemedim. Git git dedim. Durdu, gitmedi.
Ay kız, çocuk aşkından kapılara dayanmış.
<laughs> Bozacı olmuş aşka bak. Ama iki ablam görmedi. Ya ablam görseydi ha? Ablam görseydi ne olurdu biliyor musun? Alırdı Rüzgar'ı, giderdi Bora'nın karşısına. Ah bu derdi. Adana'nın ilk aşkı bu derdi. Oy. Kız böyle olsaydı sen o zaman ne yapardın?
Söylemez, konuşma, konuşma öyle söyleme. Söyleme öyle.
Kız asma yüzünü. Asma der miyim ben hiç öyle söyler miyim? Bak seninki ne güzel. Aşkından kapıları dayanıyor. Bir de benimkine bak. Suratıma bakmıyor kız.
Teyzoş, siz iyiydiniz. Ne oldu size? Ha? Niye öyle oldu birden?
İşte adama baht dedim. Kader dedim. Kısmet dedim. Kaçtı gitti.
Nerede kaldın Bora ya? Neredesin? <clears throat>
İstediğim dosyalar gelmiş. Gelsene Tuğçe.
Ne habersin Boracığım?
İyi, iyidir Tuğçe. Aynı bildiğin gibi. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben çok iyiyim biliyor musun?
Öyle mi? Ne güzel. Ne mutlu sana.
Son zamanlarda böyle gereksiz noktalara çok takıldığımı fark ettim.
Fark ettin.
Evet.
Bu farkındalığın sebebi ne? Öğrenebilir miyim acaba?
Duygularını açıkça Bora'ya ifade edeceksin.
Rüzgar'la ayrıldık.
Ya. Tamamen mi? Bitti yani.
Bu sefer tamamen.
Anladım. Yani son zamanlarda gitgeller yaşıyordunuz ama ben düzeleceğini umuyordum. Üzüldüm.
Evet biraz daha denedik ama yani Rüzgar benim için uygun biri değil. Bir de kafamın çok karışık olduğu bir döneme denk geldi.
Kafa karışıklığıyla kurulan ilişkiler sağlam ilişkiler değildir Tuğçe.
Haklısın. Hiç değildir. O yüzden biz de bu defteri tamamen kapatmaya karar verdik. Yani arkadaş olarak daha iyiyiz Rüzgar'la.
Anladım. Umarım karşına mutlu olacağın biri çıkar Tuğçe. Huzurlu olacağın.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Yani ben senin mutlu olmanı isterim Tuğçe. Bak bir şeye ihtiyacın olursa, birine ihtiyacın olursa ben her zaman bir dostun olarak yanındayım. Tamam mı?
Bir dost. Biliyorum. Sağ ol, sağ ol. O zaman ben odama gidiyorum. Sonra konuşuruz tekrar. İşlerimi halledeyim.
Tabii ki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Belma hadi kalk.
Ne oldu?
Tatile gidiyoruz.
Bora da geliyor mu?
Belmacığım herhalde en son orta sondayken bizle beraber tatile gelmişti.
Aman sen dalganı geç bakalım.
Ya tatile gidelim diyorum, Bora diyorsun. Koskoca adama çocuk muamelesi yapıyorsun.
Hayatım, bir annenin çocuğuna sahip çıkması ne zamandan beri çocuk muamelesi yapması anlamına geliyor ben anlamadım.
Turkuaz bir denize karşı kahvemi yudumlamak varken burada seninle tartışmaya hiç niyetim yok. Ben Elif'i de alıp gidiyorum. İster gel ister gelme.
Klavyenin altına bakar mısın? Şimdi doğru kafeye.
Ahem.
Ha kanki. Gel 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 gel. Ada Hanım buyurun. Şöyle oturun lütfen.
Zaten böyle oturacaktım.
Kahveniz Bora doğru sözden.
Ne oluyor?
Aşk.
Ah kıyamam, ben bunu içemem ki. Kalp var bunda.
Kankim o zaman içmeden bir altına bak bakalım. Belki bir şey vardır.
Dün akşam da tutturdu teyzenle konuşacağım diye.
Çiçek çikolata da getirdim mi bu sefer?
Sus kız.
Ne yazıyor?
Kahveni içtikten sonra temizlik odasına.
İçildi. Ay. Güzel kalplim. Çok hoş.
Bora?
Ne gelmemiş?
Daha bitmedi. O çok sevdiğin masanın altında seni bekleyen bir kutu var.
Ne? Bora. Ah, çok güzelsin.
Terasta bekliyorum.
Bozacıya mani okutmaktan daha ileri gidemezsin diye düşünüyordum.
Daha neler neler yaparım da. Neyse.
Delisin sen. <laughs>
Deliyim ben daha. Niye deliyim acaba ben? Ayakkabının diğer teki.
Çok güzeller.
Bence de çok güzeller. Sen de çok güzelsin.
Ama biri görecek.
Görürlerse görsünler, umurumda değil Ada. Bana bak. Bana bak bana. Sen elbiseni beğendin mi?
Bayıldım.
Sevindim. Üzerinde harika görüneceğinden hiç şüphem yok.
O elbise, ayakkabı.
Elbise, ayakkabı.
Hı.
Sen ve benim bu akşam baş başa yiyeceğimiz yemek için Ada. Ama bu sefer sakın kaçma. Çünkü seni yine bulurum.
<laughs>
Duydun mu?
Kaçmaya niyetim yok.
Kaçma.
Kaçmayacağım.
Sakın kaçma.
Kaçmam.
Alo. Tamam.
<clears throat> Allah Allah ya. Allah Allah ya. Görmedi inşallah. Allah Allah. Sen...
Gördün mü?
Yok. Sen ayakkabının tekiyle karşıma geçmişsin, bana çekim mi yapacağım diyorsun şimdi.
Ha.
Bu mudur yani?
Bora Bey, yani ben şimdi bir çift ayakkabı buraya getirdim diye niye bu kadar sinirleniyorsunuz?
Ne olmuş? Ha, anladım.
Sen çekim kaçta haberin var mı senin? Çekim saat kaçta haberin var mı senin?
Ne çekimi?
Çekim işte yemek.
Ne?
Anladım.
Kaçta çekim?
Bak iyi dinle. Çekim saat 8'de. Tamam mı? Çekim saat 8'de. Ha, 8'de evet 8'de.
Saat 8. Tamam. Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Alırım.
Ay nerede olacaktı çekim? Benim haberim olmadığı için şu an bilgi ediniyorum ben yani.
Babam bir şey istiyor mu?
Size sordum şu an. Nerede?
Çekim şeyde geçen gün şu tarihi lezzetlerimizden Bozan'ın haberi yapıldı ya, tanıtımı yapıldı ya, hatırlıyor musun? İyi hatırlıyorsundur bence, hatırlıyorsundur. İşte o stüdyonun hemen altında.
Ha, Boza lansmanı.
Ha, evet işte orada.
<laughs> Bora Bey şey...
Ne?
O şey var ya, kül kedisi var. Kül kedisinin üvey kardeşleri var orada. O güzel değil orası.
Kül kedisine.
Üvey kardeşlerin olduğu yer. O stüdyo.
Ha, evet, evet.
Ha, o stüdyo güzel değil, şey olsun. Kül kedisinin yakın arkadaşının stüdyosu olsun. <laughs>
Anladım.
Tamam, olur. Bana bak bana Eyüp. Sen bizi mi dinliyorsun? Biz burada iş konuşurken sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır Bora Bey, annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Ya anası maması değil bu. Beynine oksijen gitmiyor bunun. Aşağıda terasa çıkıyor sürekli.
Tamam abartma, dur gidiyorum. Saat 8'de.
Ne oldu Eyüp? Niye sırıtıyorsun?
Benim bir şeyim yok da. Bence Bora Bey ile Ada hala birlikteler.
O nereden çıktı?
Terasta gördüm. Tuhaf tuhaf konuşuyorlardı.
Duydun mu? Ada ile Bora Bey ayrılmamışlar.
İnanmıyorum. Gerçekten mi?
Evet, hatta şu an terasta birliktelermiş.
Ada Hanım, işiniz bittiyse bana bir bakabilir misiniz acaba?
Tabii, tabii Tuğçe Hanım.
Bir saattir seni arıyorum. Geçen yılın kapak fotoğrafları için. Neredesin sen?
Ben şeydeydim Tuğçe Hanım, Selin'in yanındaydım da. Kahve siparişi verecekmiş. Ben de ona yardımcı oldum.
İyi. Fotoğrafları bırakırsın bir ara odama.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hı hı.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.